49 Hamaslı var, 28 İslami cihatçı var, 14 tane bir başka küçük örgüt, 3 tane de bir başka küçük örgütten var. Yani toplam 300 kişilik liste bundan oluşuyor. Peki yerel olarak nereden alınmışlar? Kudüs'ten alınan 76 kişi, Batı Şeria'dan alınan 219 kişi. Ve bunların 233'ü daha suçlanmamışlar. Yani mahkeme edilmemişler, mahkum olmamışlar. Ve bunlar içlerinde 14 yaşında olan bir tane de yaşı en küçük 14 yaşında olan var.
Çocuk aslında.
O çocuk. Yani şimdi biraz önce işte dediğiniz 16 yaşında girmiş, 8 senedir hapiste, 24 yaşında çıkartılmış bir hanımefendi.
Çocuk diye alınmış.
Şimdi bu rakamlar son derece önemli. Şimdi tabii ben burada Hamas'ın ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Bir kere Hamas böyle bir listeye olur vermekle bence şunu yapmaya çalışıyor. Filistin davasının sahibi benim. Şimdi kanla bir bedel ödeyince, bir mücadele edince ve özellikle Mahmut Abbas yönetimiyle ilgili, yani Batı Şeria'daki yönetimle ilgili pek çok işte suçlamalar gündemdeyken Hamas bir şekilde bu mücadeleyle birlikte ayakta kalmayı başarabilirse Filistin davasının sahadaki savunucusu benim mesajını veriyor ve buradaki ve burada sadece Hamaslıların değil, hem İslami cihatçıların hem El Fetihçilerin hem de diğer küçük örgütlerin insanların bırakılmasını ben sağladım.
Mücadeleyi ben yapıyorum, anlaşmaları ben yapıyorum.
Öte tarafıyla Gazze'den, normalde Gazze'de konuşlu olan bir yapı ama Gazze'den sadece 5 kişi var. Nereden var? Kudüs'ten 76 kişi var. Batı Şeria'dan 219 kişi var. Şimdi bu rakamlarla birlikte Hamas bütün Filistin toplumunu ve topraklarını himaye eden, koruyan ve onlar için mücadele eden bir örgüt imajını güçlendirecek bir strateji üretme eğilimi içerisinde. Şimdi tabii orada Yahya Sinvar son derece önemli bir figür. Şu an bütün askeri harekatı Hamas adına yürüten kişi. Çok ilginç bir profili var aslında. Bir zaman kalırsa Yahya Sinvar üzerine de konuşalım. Çünkü son derece güçlü bir figür. İsrail hapishanelerinde kalmış. İbranice'yi çok iyi konuşuyor. Hem Batı Şeria ile bağlantısı var, hem Gazze Şeridi ile bağlantısı var, hem Kudüs'le bağlantısı var ve İsrailleri çok iyi tanıyor. Yani İsraillerin askeri doktrinini de çözmüş ve bu <clears throat> İsrail'in stratejik bir aldatmayla karşı karşıya kalmasının altındaki mimar Yahya Sinvar olduğu. 33 tanesi kadın ve kız. Kadın. Yani bu 300 kişilik hazırlanan liste. Şimdi tabii hep 150 kişi üzerinden konuştuk şu ana kadar. Bu 150 kişilik paket bir şekilde kazasız belasız serbest bırakılırsa, yani süreç işlerse hemen ardından bu ay içerisinde bir 150 kişilik paketin de devreye Konacağı konuşuluyor. O yüzden zaten İsrail tarafının açıklamış olduğu 300 kişilik bir liste var. Şimdi en önemli konuların bir tanesi o. Gazze'nin akıbeti ne olacak? Şimdi bununla ilgili dinamik bir süreç. İsrail bu işin ne kadarını başarabilecek? En önemli soru bu. Şimdi en baştan yola çıkarak derli toplu bir cümle üretmeye çalışalım. Bir anlam üretmeye çalışalım. Netanyahu ne demişti? Amacını açıklamıştı. 2.3 milyon Gazze'li buradan çıkacak. Ben burayı yıkacağım ve yeniden inşa edeceğim. Böyle bir hem demografik amacı var, hem topografik bir amacı var, hem de teopolitik bir amacı var. Bunu istiyor. Netanyahu ve Netanyahu gibi düşünenler bunu istiyor. Bu irrasyonel bir yaklaşım, irrasyonel bir doğmaya bağlı olan bir hedef. Bu hala ortada duruyor. Bakın bunu hiçbir zaman gözden kaybetmeyelim. Şimdi iki devletli çözüm, bunları konuşuruz, detaylandırırız ama bu cümleyi kurdu ve bu cümlenin gereğini en baştan itibaren yapmaya çalıştılar. Neler oldu? Dediler ki Mısır Gazze'lileri 2.3 milyon insanı Sina Yarımadası'na alsın.
Doğru.
Biz de ona 100 milyar dolar para verelim. Şimdi <clears throat> gibi bir takım taahhütler vesaire ama Mısır tarafı bunu kabul etmedi.
IMF borçlarını silelim gibi çeşitli iddialar vardı.
Hatta bir savaş sebebi sayacağını söyledi. Bir başka proje gündeme geldi. O proje neydi? İşte hacılar Suudi Arabistan'da Arafat'a çıkarken kullanmış oldukları Mina'da çadırlar var.
Doğru.
Konakladıkları çadırlar var. 3 milyon kapasiteli. Buraya bunları koyalım, Suudi Arabistan'ı ikna edelim. Suudi Arabistan da buna hayır dedi. Sonra başka bir proje devreye girdi ve ilginç bir şekilde Türkiye'nin de ismi geçti bu projede. İşte Gazze'lileri büyük dilimler halinde işte Ürdün'e, Mısır'a, Katar'a, Suudi Arabistan'a, Türkiye'ye veya diğer Kuzey Afrika'daki ülkelere dağıtalım gibi bir proje devreye girdi. Bunu da başaramadılar. Ülkeler bunları kabul etmedi. Hatta Ürdün'de ben savaş sebebi sayarım gibi bir takım cümleler kurdu. Ardından Wall Street Journal bir başka projeyi devreye koydu, gündeme getirdi. Dedi ki aynı Suriye İç Savaşı'nda olduğu gibi 10'ar binlik, 20'şer binlik paketler halinde Batı ülkeleri de dahil olmak üzere, Kanada dahil olmak üzere Gazze'lileri alsın ve bu işi kökten çözelim dediler. Şimdi bu proje hala bir şekilde ortada duruyor.
Batı aklının ürettiği Gazze'leri buradan çıkarmak üzerine kurulu projeler bunlar.
Tabii bakın bunu bakın şimdi İsrail'in doğmadan beslenen, teolojiden ve teopolitik hedeflerden beslenen bu aşırı sağcı veya kahinist yaklaşımları, bu Megiddo Dağcı yaklaşımları Filistin halkını ve Filistin devletini önlerinde bir engel olarak görüyorlar.
Doğru.
Olaya bu açıdan bakın, İsrail ordusunun biraz önce bir şeyi vurgulamaya çalıştım. İsrail derinliği olan bir ülke değil.
21 bin kilometre kare. Yani her yapmış olduğu hamleyi öncelikli olarak hazmetmesi ve bir sonraki hamleye hazırlanması gerekiyor. Bu konuda çok istikrarlı. Yani bakıldığı zaman son 15 sene içerisinde Hamas'la 5 kere savaşa girmişler, çatışmaya girmişler ve her seferinde pek çok kazanım elde etmiş. Yani biz bugün Batı Şeria diyoruz değil mi? Batı Şeria'da Mahmut Abbas hükümeti gerçekten tamamıyla hakim mi?
Hayır.
Hayır değil. Bakın ben bunu söyleyeyim, Türk kamuoyu bilmiyor.
Harita varsa onu da versin.
Batı Şeria'da 3 tane bölge var. El Fetih yönetiminin tamamıyla hükümran olduğu gibi bir gerçek. Hayır, böyle bir gerçeklik yok. Şimdi ortada bir A bölgesi meselesi var. Bir B bölgesi meselesi var.
Bölgesi var mı?
Bir C bölgesi meselesi var. A bölgesinde yani %18'ine karşılık geliyor. Hem güvenlikten hem de idareden El Fetih birebir sorumlu. Ama B bölgesinde yani %21'lik dilimde güvenlikten İsrail sorumlu, idareden El Fetih sorumlu. Ama C bölgesi yani %61'lik dilimden hem güvenlikten
Kudüs'ün de dahil olduğu.
Doğru.
hem de idareden kim sorumlu? Kim yetki sahibi? İsrail sahibi.
İsrail sorumlu.
Hayır, başka bir şey daha var. A bölgesinde güvenlik ve idareden Hamas, özür dilerim, El Fetih yetkili olduğu halde burada yine askeri operasyonları yine İsrail yapıyor. Böyle bir durum var burada. Şimdi
Benzerini mi Gazze'de isterler? Onu mu kastedersiniz Abdullah?
şimdi o zaman Gazze'ye dönelim ve Gazze ile ilgili yakalayabildiğim ve Fransız askeri kaynaklardan sızan ya da sızdırılan bir güvenlik planı var. Şu an yaşanmakta olanlarla çok örtüşüyor. Bir fikir vermesi adına budur diyemem. Çünkü ben yapmadım. Yani bununla ilgili Gazze haritasını dönersek şimdi ne yapacaklar?
Yine Gazze haritasını o zaman ekranlara getirelim.
Amaçları ne?
O olası
Şimdi kuzeyde bir harekat var. Şimdi bu kuzeydeki yani İsrail'in burayla ilgili hep güvenlik planı ne, güvenlik planı ne, güvenlik planı ne sorusunun altında yatan şey şu. Aynı Batı Şeria'da yapmış olduğu gibi tampon bölgeler oluşturmak istiyor. Yani 2 kilometrelik tampon bölge. Bu ne demek? Yani şuradan başlayıp şuraya kadar giden bir, neydi? En dar yeri 6 kilometreydi değil mi?
40 kilometre. Evet, en geniş yeri 12 kilometre, 13 kilometre, 40 kilometre, 41 kilometre.
En geniş yeri 12 kilometreydi. 41 kilometre. Şimdi o zaman ne olacak? 2 kilometrelik bir tampon bölge oluşturursa önceden kilometre kare başına 6500 insanın yaşamış olduğu yerlerde belki 11.000, 12.000 insan yaşamak zorunda kalacak. Şimdi bu güvenlik planını önceden şimdi burada 26 tane tabur konuşlandıracak etrafında.
Bu 2 kilometrelik tampon bölgenin etrafında bir bununla beraber, bu tampon bölgeyle beraber aynı Cenin'de yaptığı gibi, El Halil'de yaptığı gibi, Nablus'ta yaptığı gibi hava harekatları yapabilecek. İstediği zaman hava harekatı yapacak. Başka, sadece Gazze şeridini artık duvardan değil, bu hani etrafındaki duvardan değil, içeriden kontrol edecek <coughs> mekanizmalar oluşturacak. Hatta insan istihbaratı oluşturacak. Tampon bölge olabilir mi? Belki ileri safhada olabilir. Ama bakın ben bir şey söylüyorum. Yani en önemli amacı ne? Burayı kendisi için bir engel, bir bariyer olmaktan çıkartmak. Şimdi bunun metodunu konuşuyoruz aslında. Şimdi burada yani Gazze'lileri buradan çıkartmayı başaramazsa bu güvenlik planını devreye koyacak. Şimdi 2 kilometrelik tampon bölge anlaşıldı. Güvenlik duvarının etrafında 26 taburun konuşlandırılması anlaşıldı. Önceden kontrolü, gözetlemeyi duvar üzerinden veya duvar etrafından yapıyordu. Şimdi içeriden yapacak. İçeriye kameralar, aktif sistemler yerleşecek. Sadece bu değil, insan istihbarata dayalı sistem bir yapı kuracak. Bir diğer tarafıyla söyleyeceğim en son başlık olarak.
Buyurun.
Burada belli kavşak noktalarını kontrol edecek İsrail ordusu ve askerleri. Aynı şu an kara harekatında yapmış olduğu gibi oralarda direnek noktaları, mevziler, alanlar oluşturacak. Yani içerideki hareketliliği kontrol edecek. Bir diğer tarafıyla iletişimi, haberleşmeyi kontrol edecek tamamıyla ve şurada Refah sınır kapısının bulunduğu alanlarda kontrolü tam sağlayacak. Yani tünellerin olduğu, Gazze'ye nefes aldıran Gazze'nin can damarlarını hem altından hem de üstünden tutacak. Bu ateşkesi, ateşkes veya insani ara diyelim adına, ateşkes uymadıkları gözüküyor. Çünkü çok çok zor zaten.
Mola ifadesinde kullanıyorlar.
Çünkü hani bu tür tansiyonu yüksek, kutuplaşmanın, düşmanlaşmanın, öfkenin, nefretin bu kadar kabardığı bir alanda ateşkesi uygulamak pratikte çok mümkün değil. Bozulur, bozulması ne kadar süspanse edilebilir, ne kadar kabul edilebilir? Bunu bu 4 günlük zaman dilimi içerisinde okumaya, anlamaya çalışacağız. Ama ateşkes her şeyde bozulur. Zaten Netanyahu bir cümle kuruyor. Diyor ki bu ateşkesi ilan etmiş olsak bile Hamas'la mücadelemize devam edeceğiz diyor. Hem ateşkesi ilan edeceksin hem mücadele edeceksin. Nasıl olacak bu? Şimdi belli ki bunu yapacak. Böyle şimdi burada en önemli konu ne? Güney'e bir harekat planı var mı?